Bir gün bir padişah bir Allah dostunun yanına gelir ve kendisine has bir fetva ister. Önce durumunu Allah dostuna arz eder. Hocam der, ben çok büyük bir güç, kuvvet, saltanat sahibiyim. Emrimde on binler, yüz binlerce asker var. İnsan bu kadar güç kuvvet sahibi olunca, yedi cihana hükmedince ister istemez nefsin hoşuna giden şeyleri yapmak istiyor. Bazı günahları işlemek istiyor fakat bunun için de Allah'a hesap vermek istemiyorum. Acaba benim için özel bir durum var mı? Padişahla, padişahlara has bir fetva var mı diye Allah dostuna sorar. Allah dostu da neden olmasın sultanım? Eğer söylediğim şeyleri yapabilirseniz istediğiniz günahları işlersiniz ve istediğiniz gibi de günahlardan hesaba çekilmezsiniz. Padişah sevinir. Şimdi burada padişahın durumunu şöyle bir gözden geçirelim. Hakikaten karşınızda size karşı koyabilecek bir adam yok. Müthiş bir güç kuvvet sahibisiniz. Hazineler emriniz altında, askerler emriniz altında. Yedi cihana hükmediyorsunuz. İstediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz günahı işleseniz de size hesap sorabilecek birisi yok. Ama iman varmış ki Allah'tan korkuyor ve Allah dostundan fetva istiyor. Evet. Allah dostu şu istediklerimi yapabilirseniz neden olmasın padişahım der. Ve padişahın hoşuna gider, sevinir. Nedir hocam onlar deyince Allah dostu padişahım günah işlemek istediğiniz zaman Allah'ın görmediği bir yere gidin. Görmediği şeyden size Allah hesap soracak değildir elbette. Nasıl siz sarayınızda veya memleketinizde hükmettiğiniz yerlerde birileri adalete ters bir şey yapsa görmediğiniz için hesap soramayacağınız gibi, eğer Allah'ın görmediği bir yere gider istediğiniz günahı da işlerseniz kimse size hesap sormaz. Padişah düşünür. Simsiyah gecenin karanlığında kapkara karıncanın ayak izini bile gören Allah, her şeyi sonsuz görme güç kuvveti sayesinde gören Allah, benim işlediğim günahları kesinlikle görecektir der. Hocam bu olmadı, bu çok zor, bana başka bir fetva verin der. Allah dostu neden olmasın der. Eğer günah işlemek istediğinizde Allah'ın mülkünün dışına çıkın, Allah'ın kainatın dışına çıkın, istediğiniz günahı işleyin. Ne de olsa onun mülkünde olmayacağı için size hesap sormaz. Nasıl birisi sizin sarayınızda sizin hoşunuza gitmeyen şeyler yapsa siz ceza vereceğiniz gibi, eğer Allah'ın kainat sarayında da siz onun istemediği bir şey yaparsanız size ceza verir. Onun mülkünün dışına çıkın der.
Padişah düşünür, Allah malikil mülktür, her şeyin sahibidir. Bütün yer, gök, kainat onun. Ben şu aciz halimle nasıl çıkacağım ki kainatın dışına der. Mümkün değil hocam der. Siz bana başka bir fetva verin. Padişaha Allah dostu o zaman şöyle bir şey söyler. Günah işlemek istediğiniz zaman Allah'ın rızkından beslenmeyin. Kendi rızkınızı yaratın ve o rızıktan almış olduğunuz güç kuvvet ile istediğiniz günah işleyin. Ne de olsa siz, size ait bir rızk, size ait bir rızktan elde ettiğiniz bir enerjiyle kendi tasarrufunuzda istediğiniz gibi günah işleyebilirsiniz deyince padişah, ama hocam bu da mümkün değil. Yer onun, yerde bitenler de onun. Aldığım nefes de onun. Gözümün nurunu aydınlatan güneş de onun. Rızk adına ne varsa her şey onun. Hem kendime ait bir rızk yaratabilsem bile beden onun, mide onun. Bu da çok zor be hocam. Siz bana daha kolay bir şey söyleyin der. Allah dostu peki o zaman der. Günah işlemek istediğinizde ve hesap vermek istemiyorsunuz ya, o zaman Azrail aleyhisselam sizin canınızı almaya geldiğinde o yüz binlerce hükmettiğiniz askerleri önünüze koyun, Azrail aleyhisselamı durdursunlar ve siz de üç beş sene işlediğiniz günahlar için tövbe istiğfar edin, Allah'tan af dileyin, daha sonra askerlerinize emredin, Azrail aleyhisselam bıraksınlar ve o zaman canınızı aldığınızda siz tövbe istiğfar etmiş bir adam olarak gidersiniz. Padişah düşünür, iyi de hocam Azrail'i engelleyebilecek bir güç kuvvet yok ki. Askerlerim de ölüme mahkum. Eğer Rabbim dilerse Azrail eliyle bütün askerleri bir anda canını alabilir. Bu da mümkün değil be hocam. Ne yapacağız? Siz başka bir şey söyleyin deyince Allah dostu peki o zaman der. Öldüğünüz zaman sorgu sual meleklerine hesap vermeyin. Ben sizin sorduğunuz sorulara cevap vermeyeceğim deyip onları uzaklaştırın. Padişah boyun büker. Yok der. Bu da mümkün değil. E o zaman der mahşerde cehennemliklerle cennetlikler ayrıldığı zaman siz işlediğiniz günahlardan dolayı cehennemlikler listesine girerseniz cehennemlik, cehennemliklerle gitmek zorunda kaldığınızda gitmeyin. Kaçıverin oradan. Padişah düşünür. Bu da mümkün değil hocam der. Ben ne Allah'ın görmediği bir yere gidebilirim, ne Allah'ın mülkünün dışına çıkabilirim, ne de kendime ait bir rızk yaratabilirim, ne de Azrail aleyhisselamı durdurabilirim, ne kabirde sorgu sual meleklerini kovabilirim, onlardan kaçabilirim, ne de istediğim günahı işleyip de cehennemlikler arasında olursam cehenneme gitmekten kurtulabilirim. Hiçbirisi mümkün değil be hocam. Çok zor bu işler. O zaman Allah dostu noktayı koyar. İyi de sultanım, Siz kendi sarayınızda dahi hoşunuza gidilmeyecek şeylerin yapılmasını istemiyorsanız, bütün kainat sarayının sahibi olan Allah da kendi kainatında hoşuna gidilmeyen şeylerin yapılmasını istemez. Ben size daha kolay bir yol söyleyeyim der Allah dostu. Padişah sevinçle nedir o deyince Allah dostu der ki, helal dairesi geniştir, keyfe kafi gelir, harama girmeye gerek yoktur. Yani üç beş günlük dünya için nefsimize kul köle olup, şeytanımıza kul köle olup, ebedi bir hayat için Allah'a kul olmaktan neden kaçalım ki? Değmez buna der, değmez. Padişah, haklısınız hocam, haklısınız. Helal dairesinin keyfini yaşamanın her türlüsü var bende. Önce Rabbim affetsin beni, sonra siz affedin. Ben de bu isteğim için Allah'tan tövbe istiğfar edeyim der ve helal dairesinin keyfi içinde yaşamaya karar verir. Allah kimseye kaldıramayacağı yük yüklemez. Yeter ki kul yapmak istesin. Yeter ki nefsine ve şeytanına karşı durmak istesin. Ne güzel kapılar açılacaktır. Helal dairesinin zevkinle istediği gibi bir hayat yaşayacaktır. Harama girmeye gerek yoktur. Harama girmeye gerek yoktur. Değerli dostlar, değerli arkadaşlar, acizane gayretlerle hazırlamaya çalıştığımız bu videolar hoşunuza gidiyor ise sizlerden tek paylaşım mecramız olan YouTube kanalımızı desteklemenizi, abone olmanızı istirham ediyorum. Şimdiden destekleme nezaketiniz için kucak dolusu teşekkürler, saygılar. Eyvallah.